Evet efendim. Tavarım batım bata, tavatım batım bata, madem aramıyor. Tararararam, tiriray ray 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 rom. Evet efendim, karşınızda Şükran.
Evet.
Şarkın çok hoş.
Triviri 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 vinton, arabada Charleston. Şükran abla, enerjin 10 numara 5 yıldız. O yüzden kolları sıvayalım.
Aynen.
Nasıl temizlik yapıyorsun?
Sıvalık. Ben temizlik yapmayı çok seviyorum. Kadir Bey'in videolarını seyrettikçe foşur foşur ben de iştah gelip aynı temizliğe başlıyorum.
Ne yapacağız şimdi burada?
Elemi kedemi bırakacağız.
Tamam, elemi keder atacağız. Nasıl atacağız ama? Hemen takalım o zaman süpürgemizi.
Süpürüp halımızı kaldıralım. Aynen.
Halıda şansına 2 tane.
Evet olsun, hiç sıkıntı değil.
Şükran Hanım'ı çok iddialı buluyordum ama şimdi menüsüne bakınca hiç iddialı görünmüyor.
Beğenmedi menüyü hanımefendi.
Kendisi iyisini yapsaymış da biz de yeseymişiz.
Hayır, halbuki o da dün tepside yaptı, bu da tepside bugün.
Ama benimki normal patlıcan kebabı değil, değişik patlıcan kebabı.
Ablam şu halıdan başlayalım, önce onu kaldıralım.
Koltuklar var ya, kaydırırız diye öyle yaptım aynen.
Önce onu kaldırırım.
Sandalyeleri kaldırdım.
Sen şu an kimle yaşıyorsun Şükran abla? Oğlunla mı?
Oğlum, kızım, evet.
Oğlun kızın.
Aynen oğlum.
Çalışıyor muydun?
Tekstilde çalışıyorum ben ama şimdi izindeyim. Oğlum ondan ameliyat olacak oğlum.
Aa, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ne gibi?
Mide tüpü taktıracak çocuğum.
Mide tüpü.
Aynen.
Niye, kilo mu aldı?
Çok kilolu. Benim oğlum prematüre doğdu aslında ama maşallah.
Ne oldu sonra?
Şu yani mamalarla beslene beslene çocuğum.
İyi baktın.
Aynen iyi baktım.
Şükran Hanımcığım ve Kadir Ezildiciğim salondaki halıları güzelce süpürmeye devam ediyorlar.
Şükran Hanım bence temizlikte muhabbete dalacak. Temizliğin hakkını veremeyecek.
Kadın otomatik bir elini verir misin Şükran ablacığım? Kadın otomatik bunu ver. Kadın otomatikman koştu, peteklere koştu. <laughs> İşten kaçmıyor Şükran Hanım.
Yok, severim.
Temizliği de seviyor. Başarılı kadın Şükran.
Severim. Teşekkür ederim.
Trivini trivini vinton, onun adı Şükran. Su getiriyorum, bekle.
Uymadı ama uysun bari.
Olsun.
Zaten genelde uyduramıyor.
Peteklerimiz temiz dış ses diyecektim ama evet birazcık var altlarda.
Aa, o kadar olur canım.
Yani biraz toz var ama herhalde muhtemelen halılardan da olabilir.
Şu tülü bir sıyırayım Şükran abla. Sıyır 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 dur ablam.
Evet.
Basit ama gösterişli yaparak işin içinden çıkmayı denedi bence. Ama başarılı olabileceğini düşünmüyorum.
Televizyonun orada olması beni sinirimi bozdu şimdi. Bak yemek masası olduğu için tekleri camın önüne alsam üç koltuk orada olmaz.
Aslında daha şık durur değil mi?
Daha şık durur da koltuk orada. Ha tamam, iki tekli buraya gelecek, bir üçlü oraya gidecek, iki üçlü karşılık yemek masası orada olacak.
Kadir Bey'in elinin değdiği her yer güzelleşiyor.
Televizyon biraz daha yukarıda olsaydı televizyonun altına alırdım yemek masasını. Yemek yerken televizyon izlenmiyor zaten canım. Sanki ne?
Ben sizi seyrederken çayımı, kahvemi, yemeğimi alıp öyle izlerim.
Yemek masasında mı oturuyorsun?
Yo, ben koltukta oturuyorum, önüme de sofra beziyle.
Şükran abla buna...
Heh, çıkaramadım, bir çıkarırsam.
Dur bak bak. Oo, içi elem keder dolmuş.
Oo! Hem de ne elem ne keder.
Şükran Hanım peteğin içine dolan elem ve kederi yok etmeye başlıyor. Kadir Şükran Hanım'ın temizliği izliyor.
Kadir sen niye duruyorsun hiç iş yapmıyor?
Ben de hiç iş yapmıyorum. Allah gözünüze dizinize doyursun.
Evet.
Ben şimdi seni seyrediyorum. Birazdan yer sileceğiz beraber.
Seyret bakalım.
Biraz daha bizden yaşı biraz daha olduğu için biraz hantal davranır diye düşündüm. Ama kendi kendime yani acaba Şükran Hanım bana bir sürpriz yapacak mı? Ama ben bugünkü menüyü gördüm. Şükran abla kesinlikle bana sürpriz yapmadı.
Peteğin elem ve kederini yok edip yerleri silmeye başlıyorlar.
Şükran Hanım'ı bizi elemesini saygısızca buldum. Benim menüm daha uğraştırıcıydı. El açmam vardı. Çorbam, madımak çorbam da uğraştırıcıydı. Tatlım da uğraştırıcıydı.
Koltukları yine peteğin önüne koydunuz, sıcağı engelleyecek.
Evet, evet.
Ama bir şekilde konacak, o mecbur evde yer yok. O zigonları da ver. Ver o zigonları da.
Bence böyle güzel olacak Kadir Bey.
Çok güzel olacak, sen şimdi merak etme. Ah ah. Selim Nühay gibi adamım ben şimdi, sen gör. Şimdi hemen bu sarı bezi alayım. Şükran abla sen o zigon sehpaları sil sana zahmet.
Bezimi kaybetmişim. Şuradan bir bez alayım.
Bezimi
Şükran Hanım size inanamıyorum.
Ya yaşlılık işte, dış ses, ne yapacağım?
Temizlik kovasında.
Bak buraya atmışım.
Şöyle çekil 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 çekil.
Nereye çekileyim ya?
Çirkin çirkin ayaklarını bir de yerlere koymuş, kör olmuyor sıcak.
Havada mı durayım, ne yapayım? Benle uğraşacağına güzel güzel silin yerleri.
Kızılcıklar oldu mu, senelere doludu mu hey? Gönderdiğim çoraplara yana oldu mu, mendili eline, mendili verdim geline, kara kına yollamış yar benim ellerime.
Gönderdiğim çoraplara yana oldu mu mendili eline. Mendil verdim geline, kara kına yollamış yar benim ellerime.
Oh oh, mendili eline. Evet efendim, Şükran Hanım'la elemi kedere atıyoruz. Enerjik, dinamik, azimli yarışmacımız Şükran Hanım temizlikte 10 numara devam ediyoruz. Haydi.
Kadir'in de dediği gibi temizlikte 10 numara Şükran Hanım'la temizliğimize tüm hızımızla devam ediyoruz.
Menülerine baktıktan sonra açıkçası rakip olarak görmüyorum. Yani hazırladığı menü çok basit.
Salon ferahladı, ev açıldı, o iki tane halıdan kurtulduk. Rahat rahat süpürsün, silsin.
Zaten bu halılar mı kaldı Kadir Bey? Ben yıkanan halılardan alıyorum. Atıp atıp makineye yıkıyorum.
Ne kadar harikayız, fark ettin mi? El ele verdik, hakkından geldik.
Süperiz ya. Evet.
O zaman kalkın da bir de mutfağın hakkından gelin.
Evet.
Bulaşık makinesinin arasında bir alalım.
Tamam.
5 dakika bir soluklanalım.
Tabii yorulduk.
Dilimiz damağımıza yapıştı.
Bir de hızlı hızlı yaptığımız için.
Hadi geç, hadi geçin, geliyoruz biz de hadi.
Şükran Hanım bugün masada inşallah şekeri fırlamaz diyorum.
Öyle kapat.
Filtre temiz ama kapakların kenarlarında var.
Hemen onları bir silelim ablam, kurban olurum.
Tamamdır.
En sevdiğim yarışmacı.
Hemen bir su alalım.
Bak benden bir şey beklemiyor. Söylemem beklemiyor. Komut gelmesini bekleyen yapay zeka gibi bakmıyor. Kadın zaten ne yapacağını biliyor. Takır takır yapıyor.
Yani.
Abla bazen ne yapıyorlar? Böyle bekliyorlar. Kadir Bey nereyi sileyim? Nereye sileceğini bilmiyor musun?
Bir kaldırsa mıydık yağ damlamazsa?
Hemen alıyoruz. Bak onu da bildi. Aa, aşağı mahalle sen misin, yukarı mahalle şen misin? Küçük tren, büyük ray, vay anam vay. Oy oy, şu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir. Feleğin bir kurşu var, tırnağı demirdendir. Hele geri silek bunu da. Nedense ben kirli yer görünce içimdeki şair ozan dışarı çıkıyor.
Kadir'cim senin pek bir neşen yerinde, hayırdır yani?
Allah'ıma şükür. Bak işte ya, milletin gözü götürmüyor. 2 dakika mutlu oluyorum. Millet beni çekemiyor ya.
Kadir Bey altınları topladı ya, ondan mutlu.
Bak o da altınımın derdine düşmüş. <laughs> Millet vallahi millete hiçbir şey olmuyor ya. Ben 2 gün gözüm güzel desem köy gezeceğim. Bu milletin gözü götürmüyor ya. Elem terefiş, kem gözlere şiş.
Allah daha çok versin.
Aynaşanın, kaynaşanın, elek satan kör paşanın hepsinin nazarı püf püf benden uzak cehenneme direkt olsun inşallah.
Maşa maşaya benzer, Kadir de paşaya benzer.
Paşa Mangalı'nın külü, Şükran ablam da programın gülü.
Şükran Hanım'ın içindeki Antepli ortaya çıktı.
O kadar sene Anteplilerle birlikte kalmış.
Ama 10 sene. O, ben burayı neyle alsam? Bura çok fena.
Ben aslı kendime bir yer kestirdim ki görmeniz lazım.
Benimki de çok güzel. Orayı böyle bir kürdan mürdan bir şeyle çekmem lazım.
Deri sandalyelerinizi kremleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, ben de öyle yapıyorum. Çok güzel oluyor.
Ben beyaz mobilyalarımı bile kremliyorum. O bazen eşyalar çiziliyor ya abla. Çok
Ama şey, benim de eskiden yatak odam beyazdı. 15 günde bir şey yapardım. Kremlerdim. Vallahi bembeyaz olurdu.
tertemiz oluyor, tertemiz.
Büyük bir iştahla mutfaktaki temizliğimize devam ediyoruz.
Ta tumba tumba ta, taba tumba tumba ta.
Öbür şarkıya ne oldu Kadir'cim ya?
Hangisi o?
Hoplama Halimem ben buldum.
Köprünün altında bin gaymen buldum. Hoplama Halimem ben buldum. Hop hop. Coplama Halimem ben buldum. Çok çok. Ya dün bir ödül törenine gittim. Bütün cemiyet, bütün camia oradaydı. Herkesle görüştük, konuştuk bilmem ne.
Bana selam söylediler mi?
Hiçbiri adını dahi anmadı. Bir tane yapımcıyla görüştüm orada. Kayınpederi çok yaşlı bir amcaymış. Adam şu an yataktaymış, hastaymış. Odasına televizyon bağlattırmış sırf beni izlemek için. Dedi ki kayınpederim senin hastan.
O yapımcı seni tavlamak için söylemiş olabilir mi?
Kayınpederine selam videosu bile gönderdim.
Dur dur, bunlara yağ sökücü güzel olur.
Bir tane de yine bir sanatçıyla karşılaştım, sunucu.
Bunlar mutfakta ya.
O da dedi ki rahmetli annem dedi sizi çok severek izliyordu dedi. Rahmetli oldu. Ben de dedi onun anısını her gün açıp izliyorum dedim. Allah razı olsun. Çok seviliyoruz.
Başka kimlerle konuştun?
Sen tanımazsın. Ay, cemiyette kimi tanıyorsun sanki?
O da doğru.
Hadi hadi çok konuşmayalım, işimize bakalım.
En Hamarat Benim'i izlemeden önce seyirciler bak nasıl elem keder dolmuşlar, stres sıkıntıyla <laughs> dolmuşlar. En Hamarat Benim açtıktan sonra her şeyimiz güzelce gitmiş. Şükran abla kalk.
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Mutfak etabına mı?
Hayır, çok zorlu bir etap var.
Eyvah, ben ondan çok korkuyorum.
Korkuyor musun?
<laughs> Bakalım inşallah tepsi gelir yağlı yağlı şöyle.
Mide tiksinme huyun var mı böyle?
Kımmıl değilse sıkıntı yok.
Yani böyle haşerat maşerat.
Ha, ondan kork, bir şey olmaz.
Ay maşallah cengaver gibi kadın. Kömürlüğe soksan hiç korkmaz ne bileyim.
Hadi bye bye.
Fare bile avlar. Hadi gidiyoruz çılgın Şükran seni.
Şükran Hanım bugün çok iddialı konuştu ama üçünü eledim dedi. Bence asıl Şükran Hanım elendi. Çünkü ilk üç yarışmacı Şükran Hanım'a göre daha iyiydi.
Şükran abla gel. Oo, o nasıl saç?
Deme.
Baksana.
Oy toprak başınıza. Oy ben öyle nerelere gider.
Şükran ablanın
En huylandığım şey.
Şükran ablanın saça karşı büyük bir zaafı var. Midesi bulanıyor gördüğü zaman. Şaka yapıyorum, saç maç yok. Aramızda çok kıl insanlar var ama saç yok.
Sensin kıl.
Şükran ablacığım.
Çantayı mı temizliyor?
Çanta, yağ sökücü, su ve bezin var. 5 dakika içinde çantayı en iyi şekilde temizleyen sen olursan bu güzel temizliğin üstüne bir de etap puanı alırsın.
Süper.
Tamam mı? Hadi o zaman başlayalım Şükran abla. İstediğin taktiği kullanabilirsin. Serbest. 3, 2, 1 süren başladı. Pansuman mı yaptın az önce sen?
Biraz hafif ıslattım.
Evet, Şükran Hanım hafifçe efendim ıslattı çantasını. Neden öyle bir şey yaptı?
Nasıl korkuttun beni? Nasıl korkuttun beni?
O kadar mı çok tiskiniyorsun saçtan?
Çok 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 en huylandığım şey. Bir küçük bez alabilir miyim? Bu çok büyük.
Bir küçük bez verin, o bezi vereni Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın inşallah.
Elime sığmıyor.
Yorgan verseydiniz çift kişilik. Kör olmaya sıcağı.
Battal boy çarşaf gibi.
Bakalım Şükran Hanım etabımızdaki kirli çantanın hakkından gelip hamaratlığını konuşturabilecek mi?
Evet, tut bu şey, çantanın asma yerlerini de görüyorsun. Sıkıyorum. Evet Şükran Hanımcığım buyurun. Evet, evet, evet.
Çantanın içini de unutmayın sakın.
Şuna da Kadir'cim.
Hemen sıktı.
Hep hanımefendinin ellerini sıktın.
Ne yapayım? O da ellerini habire uzatıyordu.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Alışık bizim ellerimiz.
Bir dalada iki kiraz, biri al biri beyaz. Evet, nar ekşisine geçiyoruz şimdi.
Ha gözün kör olasıca.
Şükran Hanım çantanın içini dışını temizlerken süresi de hızla ilerliyor.
Nasıl sıkıyor, nasıl sıkıyor. <laughs>
Bitti mi dakikamız?
Süreniz az kaldı da o da oradan düşecek şimdi.
Vallahi çıkmış.
Hayır, hayır.
Kadir aman yavaş, gözünü seveyim.
Bitti mi? <laughs> Bak Şükran abla
Bitti, tamam bitti.
Bitti mi? Süreyi durdurayım mı?
Evet, süremiz doldu. Ellerine kollarına sağlık.
Oralarını bile yıkadım.
Vallahi. Ya sen var ya harikasın, harika. Yemin ediyorum. Ne diyoruz Şükran abla? Bir elimde sünger, bir elimde telim. Ne marifetidir benim bu elim. Her gün başka bir klozette, her gün başka bir küvette. Günümü gün ediyorum, sefam olsun. Oh oh. Haydi giriyoruz efendim.
Kadir Bey ile Şükran Hanım bugün mutfakta güzel geçer. Çünkü Kadir Bey'in elinin değdiği her yer güzelleşiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.